Merhaba aile. Uzak Şehir dizisinde Alya ve Cihan'ın geçmişle ilgili öğrendikleri gerçekler, tüm dünyalarını altüst ederek onları yeni ve zorlu bir dönemin içine sürükleyecek. Yeni sezonda Boran'ın gizli geçmişine ışık tutan birçok flashback sahnesi izleyeceğiz. Bunların arasında Cihan'ın Boran'ı bıçakladığı şok edici bir anda olacak. Boran'ın karanlık geçmişinin ve ölümünün ardındaki sır perdesi aralandıkça, gerçek gün yüzüne çıkmaya başlayacak. Her gerçeğin ortaya çıkmasıyla birlikte aile içindeki gerilimler daha da artacak, yeni çatışmaları körükleyecek ve dizideki heyecan giderek yükselecek. Eğer siz de Alya ile Cihan'ın ayrılmamasını istiyorsanız, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.